Mahkumlar için koronavirüs ev izni uzatılıyor. 3 formül gündemde. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşmeleri devam eden 5. Yargı Paketi kapsamında, Covid-19 salgını nedeniyle geçen yıldan beri evlerinde bulunan yaklaşık 90 bin mahkumun süresinin uzatılması gündemde. Bunun için 3 alternatif üzerinde duruluyor. Pakete, engelli milletvekillerinin aşağılayıcı diye itirazı üzerine yapılan bir düzenleme ile kekeme, tiki olanlara hakim ve savcılık yolu açılıyor. Avukatlara temyiz yolu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşmeleri devam eden 5. Yargı paketine önergeler ile 2 yeni madde eklendi. Bunlardan ilki avukatlar ile ilgili. Avukatlık yasasında yapılan değişiklikle avukatların meslekleriyle ilgili işledikleri suçlar bakımından istinaf kanun yolunda kesinleşen kararlara temyiz yolu açılacak. Ancak 15 Temmuz 2020 tarihinden önce verilmiş kesin nitelikteki kararlar bakımından yeni hükümler uygulanmayacak. Düzenlemeye göre, cezası infaz edilmekte olan hükümlüler, bu madde hükümlerinden faydalandığı takdirde tutukluluğunun devam edip etmeyeceği hususunda hükmü veren ilk derece mahkemesince değerlendirme yapılacak. Hakimler ve savcılar yasasına göre engellilerin yanı sıra, alışılmışlığın dışında çevrenin yadırgayacağı şekilde konuşma ve organlarının hareketini kontrol zorluğu çekmek gibi engeli bulunmamak koşulu aranıyor. Bu kapsamda kekeme, tiki olanlar gibi vatandaşlar da hakim ve savcı olamıyor. Engelli milletvekilleri, AK Parti grubu ile temasa geçip bunun son derece aşağılayıcı bir hüküm olduğunu, yasa maddesinden çıkartılmasını istedi. Milletvekilleri, zaten engeli bulunanlar hakim ve savcı olamıyor. Ama az da olsa konuşma zorluğu ya da tikler, hafif titremeler gibi sıkıntı yaşayanların hakim ve savcı olmasına engel olunmamalı. Böyle bir ifadenin yasada yer alması da aşağılayıcı ve gayri demokratik dediler. Milletvekillerinin talebi haklı bulundu ve bir önerge hazırlandı. Komisyon aşamasında hayata geçirilmesi mümkün olmadı. Ancak genel kurulda gündeme geldi ve tüm grupların desteği ile kabul edildi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.